40. soruda yine radius of convergence bul demiş. Bu sefer şu içerisine bakıyorum. Burada 1 eksi 1 bölü n artı 1 var aslında. Üzeri n gibi bir şey de olursa, hatta n artı 1 olsaydı, yani e gibi bir şey var. Hani o yüzden şuradaki bir n'den kurtulsam bunda bir root test daha iyi çalışır gibi hissediyorum. Burada gördüğünüz gibi önceki limit bilgilerimiz bizim için faydalı oluyor. Root test yapalım. N sonsuza giderken bu adamın absolute convergence'ına bakıyorum tabii ki. Onun için herkesin absolute value'su root'un içerisinde. Nth root aldığım zaman n bölü n artı 1 var. Bir çarpı bu adamın da absolute value'su var. Üzeri n de var. Şunu unuttuk. Evet. Böyle. Şimdi şu mutlak değer x zaten limitin dışına çıkar. Çünkü n ile alakası olmayan bir sayı bizim için o. Limiti n üzerinden aldığım zaman o constant bir şeymiş gibi davranıyor. Şu içerisini ise 1 eksi 1 bölü n artı 1 diye yazsak. Şimdi bu üzeri n artı 1 olsaydı e üzeri eksi 1'e giderdi. Nitekim onu biliyorsam onu bir çarpı bölü yapalım. Yani bundan şuraya n artı 1'leyebilmek için çarptım bunun kendisiyle. Öyle yazdım n artı 1 diye. Bir de buna böldüm. Şimdi bu adamın limitini alırsak şurada mutlak değer x'im var. Çarpı e üzeri eksi birimiz var. Çarpı buradan da 1 geliyor. 1'i yazmıyorum. Limitlerin çarpımı e üzeri eksi 1 ve 1. Root test bunun birden küçük olduğu yerde absolute convergence'ın olacağını söylüyordu. Bunun küçük olduğu yer demek x'in e'den küçük olması demek. Yani burada absolute convergence için interval of convergence'ımız eksi e ile e açık aralığı. Burada absolute convergent. Bunun haricindeki noktalarda convergent mı değil mi? Tek tek check etmem gerekir. Bunun haricindeki noktalar dediğimiz aslında bunun sınırları. Öyle bir tane teoremimiz de var bu arada. Thomas'ta check edebilirsiniz. Center of convergence'ımız neresi? Sıfır. Burada sıfır etrafında bir açılma var. X eksi sıfırın n'inci power'ına bakıyoruz. Burada x eksi sıfırın absolute value'sunu görüyoruz. Radius of convergence'ımız sıfırdan e uzaklığa gidiyorsun. Artı eksi e'ye. Güzel. Bize de onu soruyordu. E dedik.